Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Berlin'deki Yahudi Müzesi'ni gezeceğiz. Burada insanlara işkence ediyorlarmış. Onların eee, müzesi. Garip garip iş, işkence yöntemleri var. Hepsini göstermeye çalışacağım. Telif yemediğim sürece kötü yerleri tabii gösteremem. Başlıyoruz şöyle. Girişi vardı. Buradan dümdüz girdiğimiz zaman sağda bir direkt işkenceyle başlıyor. Bir şey anlatmayacağım, sadece göstereceğim. Ben de çok bir şey bilmiyorum çünkü. Sanırım bu ses insanların psikolojisini biraz bozuyormuş. Hatta bazıları işte tam bitiremeyip e, müzeden çıkıyormuş falan filan. Burada bir tane kuyuda bir adam şey çalıyor, bak şu kuyunun içinde. Bir şeyler çalıyor, davul çalıyor ama garip garip sesler çıkartıyor. Burayı anlamadım, başka bölüme gidelim. Orada Almancası var ama tabii Almanca.
Connu as Kristallnacht.
Abi nereden geldim ya? La Labirent gibi bir yer burası, hiçbir şey anlamadım.
Garip bir yer de çok karanlık. İşkence odası burası. Yani gösteremiyorum, keşke gösterebilseydim. Az önce şuradaki odaya girdim. İnsanlar çıkıyor. Orası işkence gördükleri bir oda böyle. Uzun duvarları var. Bir tane fotoğraf çektim de çok belli olmuyor yani. Onu da şimdi şuraya koyuyorum. Hop, gördünüz değil mi? <laughs> Yani garip bir şey vardı böyle, bir yirmi metre yükseklikte duvar dümdüz. Üçgen şeklinde köşesi vardı. Garip duruyor, bilmiyorum. Tabi orada kalmak zor olur tek başına veya çok kişi. Dediklerine göre çıplak insanları oraya doldurup doldurup işkence yapıyorlarmış. Burada birkaç tane resim var. Ne garip ne oldu anlamadım. Ben o odayı görmemiştim. Baktım birileri girip çıkıyor, dedim ben de bir gireyim. Garip bir odaydı. Yani insanın tabi psikolojisi bozulabilir orada. Bir, bir saat falan dursa tamam yani, G G oldu. Yukarıda bir şey var. Ama şurayı bir görmem lazım. Orada bir görelim, devam edelim. Oo. Garten des Exils, Garden of Exiles. Ne demek bilmiyorum. Ama garip mekana benziyor burası. Nasıl gözüküyor lan? Anlam veremedim tabii şu an buraya ama. Burası açık hava işkencesi mi ne bu? Ya yer biraz yamuk ya. Niye böyle bak, yer böyle çapraz yapmışlar yeri. Buraya doğru giderken tırmanmak zorunda kalıyor. Kolonlar çapraz mı bilmiyorum da bu kolonlar yapmışlar. Amacı ne onu da bilmiyorum. Oo, labirent mi bura? Şöyle dışarıdan çekmek gerekirse böyle bir yer. Dur bakayım bir. Aynen bu şekilde. Ama her taraf eğimli bak. Buradan burası eğimli. Buradan buraya gidiş eğimli. Duvar bile eğimli. Kolonlar yamuk. Her şey yamuk ya. İşlerinden geçelim. Böyle. <laughs> Var ya. Orada ne saklambaç oynanır var ya, böyle toplucan ekibi, tamam mı? Üf. Bak bak bak. Bir böyle var, bir böyle var. Labirent gibi ama değil yani. Evet, şimdi birkaç tane bilgi aldım. Burası niye yapılmış? Burası kaçış, kaçan mahkumların, işte insanların kaçtıktan sonra da bir belirsizliğe, bir sorunlara yol açmasını falan filan bir şeymiş. Burada kolonların hepsi bir mesela orman temsil ediyor. Evet, ormanda kaybolmayı. Yerler yamuk dedim ya. Yerler aşağı doğru yamuluyor. Yürürken insan dengesiz bozuluyor bir defa. Mesela şu an sola doğru kayıyorum. Yukarı çıkınca sağa doğru kayıyorum. Böyle garip bir yer. Ve yerler düz değil. Onlar da işte böyle garip garip şeyleri simgeliyor. Ne bileyim, taş olması rahat yürümeme anlamına geliyor. Yani kaçtıktan sonra bile kaybolmak, bu belirsizlik, tamamen kurtulabilmek falan filan bir sürü olay anlatıyorlarmış. Tabii ben görünce burada bir saklambaç oynanmaz mı acaba diye düşündüm. Çünkü yani hem koşamıyorsun bak. Yürümek sıkıntı burada. Her taraf labirent gibi. Buradan baktım, lan acaba burada mı? Adam şu ileride soldaysa göremezsin. Koşarsın böyle. Bakmaya hop yine göremedim falan. On numara saklambaç <laughs> olur burada yani. İşte. Başkası bakınca ne görüyor, ben bakınca ne görüyorum. Neyse gidelim, bu kadar eğlence yeter. Başka yerlere gidelim, zamanımız az biraz çünkü. Hadi görüşürüz. Yine gözükmüyorum ya, yine bir yere geldim. Bakalım hele ne var ne yok. Garip garip sesler geliyor. Bu cam galiba bunlar. Ne oluyor lan? Korkmaya başladım. Ne yapalım, bu ne? Az önce şurada bir adam vardı, şimdi yok. Biraz biraz.
Harbiden insan psikolojisi de bozuluyor biraz. Az önce şuranın videosu çekerken, tamam mı? Tam şu yukarıda birinci katta bir tane insan silüeti vardı. Ben kaç dakikadır bakıyorum yok. Acaba dedim yukarıdan gelecek, gelmiyor. Yanlış mı gördüm dedim ama kameradan baktım, kamerada gerçekten var. Sonradan kaldırıyorlar bir anda. Herhalde ara ara gelip insanların psikolojisini bozmaya çalışıyorlar. Bunların ne anlama geldiğini bilmiyorum da galiba burada işkence gören insanların yüzünü temsilen çizmişler buraya. Yürürken de ses çıkartıyor da üzerine bastığın zaman bilmiyorum. Çok garip şeyler var ya. Yürürken ses çıkartmasıyla alakalı bir şey var ama. Bir de arkadaşlarını falan galiba yüzlerine basıyorsun. Orada ölen insanlara. O da olabilir. Bilmiyorum yani. <laughs> Garip bir ortam. Aa. Oğlum ya. O insan silüeti değilmiş. O kadınmış zaten bak. Orada bir adam bakmış oradan gitmiş. Şurada bir tane ikinci katta biri geldi, fotoğraf çekti gitti. İnsan her an bir şey arıyor burada. Acaba ses çıkarmadan gidebilir miyim? Bak şimdi. Oo, acaba. Garip garip olaylar ya. Neyse. Hadi diğer işkence yerine geçelim. Burada yeni kata girdik. İnsanlar buraya yazı yazıp asıyorlar. Anladığım kadarıyla. Hello, günaydın. Dilek ağacı tarzı bir şeymiş demek ki. Anlatıyor. Aynı şekilde orada da bir dinleme şekli var. Şöyle. Burada ses çıkmıyor. Acaba bas çıkmıyor. Ama yavaş yavaş değiştireyim. Of. Yine garip bir yere geldik. Bak şimdi hemen gösteriyorum. Çevirdim. Hop.
Şimdi acaba burası ne? Yine bilmiyorum bak. Önce bir geziyorum, tamam mı? Hiç bilmeden. Böyle bakıyorum. Ondan sonra diyorum gerçeğini öğreniyorum. Güzelmiş. Burası ne? Ha. Burada oturup bir şeyler izliyorlar. Az önce bir tane kadın vardı, içine gidemedim işte.